Sancaktepe'de servis minibüsü kapalı kasa kamyonetin çarpması sonucu devrilerek yan yattı. Feci kaza kameralara yansırken kaldırımda yürüyen iki genç devrilmek üzere olan minibüsün altında kalmaktan son anda kurtuldu. Yaralanan minibüs sürücüsü ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kaza dün saat 14.30 sıralarında Sancaktepe İnönü Mahallesi'nde meydana geldi. Kazada sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği minibüs devrilerek yan yattı. Kaza sonucu minibüsün şoförü yaralanırken kamyonet sürücüsü ise kazadan yara almadan kurtuldu. Feci kaza güvenlik kameralarına işte böyle yansıdı.
Bak görüyor musun? Çok müracaat ettik belediye. Ha buraya bir yüksek bir yere koymadı ki şey etsin bak sokak arası. Görüyor musun? Bu şekilde bak. Çok belediyelere başvurduk. Bunu buraya bir şey koymadı. Yüksek koymadı. Arabalar buraya gelip çarpıyorlar. Bak gördüm bir araba bak mahalle arasında. Ya 10 sene müracaat ettim ya.
Yasin nerede?